Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselam ala Resulillah. Emma ba'du. Arkadaşlar, geçmiş dersimizde Muhammed Baba Semmasi Hazretlerini yaptık. Sonra Seyit Emir Küler Hazretlerini yaptık. O dört tane oğlunu dört tane halifesine teslim etmişti. Yani Emir Küler Hazretleri önde gelen vekillerine teslim etti bunları yetiştirin diye. İşte onlardan bir tanesi Emir Burhan Hazretleri. Bu da Emir Küler Hazretleri'nin ilk oğlu. Çoğu kere Emir Küler Hazretleri onun için bu oğlum bizim burhanımızdır. Burhan delil demek aslında. Hüccet, delil. Onun için buyurmuş ki bu bizim oğlumuz Emir Burhan bizim burhanımızdır demiş. Allah'ım herkese, her anaya babaya böyle çocuğu için bu bizim burhanımızdır demeyi ihsan eylesin. Amin. Emir Burhan Hazretleri Hacı Şahin Nakşibend Hazretleri'nin sofilerinin en ulularındandır. Şahin Nakşibend Hazretlerine teslim etmişti onu. Emir Küler Hazretleri onun terbiyesini Şahin Nakşibend Hazretlerine havale etti. Bir gün Emir Küler Hazretleri Şahin Nakşibend Hazretlerine şöyle dedi. Bir üstad gayretlerinin semeresinin tam olarak yerleşip karar kıldığına dair kendisinde bir itimat hasıl olması için kendi yetiştirdiği talebesine ne yapar? Onda onun eserini görmek ister. Yani kendi yetiştirdiğinin eserini yetişmiş mi diye bir bakmak ister. Talebesinde onu görmek ister dedi. İşte oğlum Emir Burhan dedi. Hazırdır. Kimsenin tasarrufuna girip manevi terbiye de almamıştır. Benim gözetimimde onun terbiyesiyle meşgul olun. Sizin bu işin ehli olduğunuz hususunda bende bir kanaat oluşmasını istiyorum dedi Emir Küler Hazretleri, Şahin Nakşibend Hazretlerine. Bu benim çocuğumu yetiştirin, bende de bir kanaat oluşsun size dair. Şahin Nakşibend Hazretleri murakaba halinde Emir Küler Hazretlerine teveccüh eder, edebe riayet eder, son derece titiz davrandığı için bu emri yerine getirmekte biraz duraksamış Şahin Nakşibend Hazretleri. Yani zira emanet gibi de şeyhin emaneti ne kadar zor. Bunun üzerine Emir Küler Hazretleri haydi durma bu böyle dedi. Haydi durma buyurdu. Bu sefer Şahin Nakşibend Hazretleri emir kesin olması dolayısıyla Emir Burhan'ın batınına yönelerek tasarruf etmeye başlar. Yapılan tasarrufun etkileri Emir Burhan'ın zahir ve batınında hemen görünmeye başlar. Bu çok acayip bir şey ya. Tarikat yolcusu bunu anladı.
Bir şeye yöneldiği zaman tarikat yolcusu gönlünden ona teveccüh etti, olmasını istiyor, himmet ediyor. O şey biiznillah oluyor. Bir süre sonra çok kuvvetli bir şekilde hakiki sekir haline düşer. Emir Burhan cezbe ve sekir sahibiydi. Halktan uzaklaşmayı ve uzleti tercih edermiş. Her adamla ünsiyet kurmaz. Zaten her adamla ünsiyet kurmaktan da uzaktır. Acizane bana sorsanız, insanları tanıdıkça ne öğrendin? İnsanlardan uzaklaşmayı öğrendim. Çok az insanlarla tanışman lazım, görüşmen lazım. Onlardan hakiki manada istifade etmeye çalışman lazım. O da kemalatın için. Ki karşı tarafta öyle olması lazım. Evet. Onun için halleri ve tavırlarını hiç kimse bilmezdi. Batıni tasarrufları öyle kuvvetliydi ki çoklarının hallerini yağmalar, elbiselerini çıkarıp onları çırılçıplak bırakırdı. Nasıl biliyor musun? Hallerini söküp alıyor. Nasıl yapıyor bunu? İşte bu insan ruhunda olan kabiliyet. Biz daha bu işlere çok uzağız yani. Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin yakınlarından Şeyh Nikruz Buhari'den nakledilmiştir. O diyor ki ne zaman bir yerde Emir Burhan ile karşılaşsak batıni hallerimizi kaparak bizi boş bırakıp perişan ederdi. Bu hal birkaç kere olunca içimdeki derdimi Şah-ı Nakşibend Hazretlerine arz etmeyi diledim diyor. <laughs> Emir Külalı Emir Burhan'ı rahmetullahi aleyh terbiyesinde olduğu için, Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin terbiyesinde olduğu için ona şikayet etmeyi murad ettim diyor. Sonra bu niyetle Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin yüce huzuruna çıktım. Şah-ı Nakşibend Hazretleri de Emir Burhan'ı şikayete mi geldin dedi. Ben de evet dedim. Bunun üzerine bana dedi ki o sana yöneldiğinde sen de bana yönel gönlünden. Ben yokum, o var de. Bu talimattan sonra Emir Burhan ile yine karşılaştım. Eski alışkanlığı üzerine benimle uğraşmak isteyince, maneviyattan böyle uğraşmayı murad edince hemen manevi yoldan Şah-ı Nakşibend Hazretlerine rabıta yaptım, ona yöneldim. Onların suretini hayalime getirdim. Sonra da ben yokum, Hacı Hazretleri var dedim. Bunun üzerine halinin değiştiğini gördüm. Birden Emir Burhan'ın rahimeullah halleri değişti. Aklı başından yere gitmiş gibi böyle düştü. O günden sonra artık bana bir daha ilişmedi, tasarruf etmeye kalkışmadı.
Emir Burhan'dan nakledilmiştir. Şimdi bunu geçmişte de anlatmıştım. Kurban Bayramı'ydı diyor. Namazdan çıktı. Çok sayıda kimse Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin peşine gidiyor. Bayram çıkışı. Ben de arkalarından onları takip ediyordum. Halkın kalabalığını ve ona karşı sevgi gösterdiği ve yakınlığı görünce içimden şöyle geçirdim. Eskiden ne hoştu ya. Eskiden ne hoştu. Bu Şah-ı Nakşibend Hazretleri eskiden insanlar onu o kadar bilmiyordu. Kendisinin de güzel halleri vardı. Şimdi etrafında kalabalık var. Değişti. Eskisi gibi değil diye böyle içimden der demez Şah-ı Nakşibend Hazretleri o cemaatle gidiyordu ya, birden durdu. Sonra ben yürüyordum tabii, yanına gelene kadar beni bekledi. Geldiğimde böyle benim yakamdan yapışıp kendine doğru çekti biraz. İçimde öyle bir dehşetli hal ortaya çıktı ki ayakta duracak takatim kalmadı. Bir müddet beni öyle tuttu kendisini yakamdan çekmiş olduğu halde. Aradan bir hayli zaman geçti. Kendime geldiğimde bana şöyle buyurdu. Ne dersin? Eski hallerim mi iyiydi, şimdiki hallerim mi iyi? <laughs> Sonra ben kendisinden özür dedim. Efendim estağfurullah, şimdiki ahvaliniz çok çok daha iyi dedim. Özür diledim. Evet. Emir Külal Hazretleri'nin birinci oğlu, büyük oğlu Emir Burhan Hazretleri buydu. Şimdi ikinci oğlu Emir Hamza rahimehullah. Emir Külal Hazretleri bu oğluna babası Emir Hamza'nın adını koydu. Bundan dolayı kesinlikle bu oğlunu adıyla çağırmaz, daima peder diye çağırırdı böyle. Yani babasının adını koyduğu için peder diye çağırırdı. Emir Hamza'nın birçok keramet ve harikulade halleri vardı. Bunların bazısı Emir Hamza'nın torununun telif ettiği Makamat-ı Emir Külal'da anlatılmaktadır. Emir Hamza avcılıktan hoşlanır, geçimini de bu işten sağlardı. Emir Külal Hazretleri bunların terbiyesini ise Mevlana Arif Dikkerani'ye havale etti. Emir Hamza Mevlana Arif'in şu sözünü nakletmiştir. Allah Allah. Ne kadar güzel söz. Dinleyin. Eğer yükünü çekecek bir dost ararsanız çok az bulursunuz. Eğer yükünü çekeceğiniz bir dost ararsanız cümle alem size dost olur. Arkadaşlar, ne bileyim ya. Biraz böyle içimde kırgınlık yok değil yani. İçimde böyle biraz kırılganlık yok değil bu mevzudan ötürü. Yaşlandıkça da bunu yaşıyoruz herhalde.
Ne buyurdu? Eğer yükünüzü çekecek bir dost ararsanız çok az bulursunuz. Sizin yükünüz altına girecek, sizin yükünüzü kaldıracak. Ama yük olacak dost ararsanız, sırtınıza binecek dost ararsanız cümle alem size dost olur. Emir Küler Hazretleri'nin vefatından sonra o da onun yerine geçti. Uzun yıllar halkı doğru yola sevk etti. 28 Ocak 1476'da vefat etmiş. 4 halifesi vardı. Her biri mürşitlik yaparak talipleri hakka davet ettiler. Şimdi Emir Hüsamettin Buhari rahimehullah. Bu zat kimdir? Az önce yukarıda anlatmış olduğumuz Emir Küler Hazretleri'nin oğlu Emir Hamza Hazretleri'nin halifelerinden bu zat. Buhara'nın büyük alimlerinden Mevlana Hamidüddin Şaşi Hazretlerinin oğludur. Onun da kıssaları gelecek. Hamidüddin Şaşi, Şah-ı Nakşibend Hazretleri ile aynı dönemde yaşamış ve ona karşı son derece bağlı ve saygılı bir alimdi. Şah-ı Nakşibend Hazretlerine bağlı bir alimlerdendir. Yani Mevlana Hamidüddin Şaşi büyük bir alim. Onun oğlu işte Mevlana Hüsamettin Buhari. Bir zamanlar, ilk zamanlar Muhammed Servici'ye bağlıymış bu zat. Sonra Emir Hamza'ya erişip onun kıymetli sohbetleriyle terbiyesini tamamladı. Şah-ı Nakşibend Hacı Ubeydullah Hazretleri buyurur ki, Sofiliğe ilk başladığım yıllarda Buhara'ya gitmiştim. Ne güzel bir tabir. Sofiliğe ilk başladığım zamanlar, sofilik zamanlarım, sofiliğe başladığım dönemler. Yani Allah bırakmaktan muhafaza eylesin. Sofilik çok başka bir şey yani. Sofilik suftan gelir. Safilikten gelir. Yani bir insan sofiliğe başladığım dediğinde şunu demek istiyor. Ben artık kalbimden masivayı çıkartmaya başlayıp safi olmaya niyet ettiğim zaman, işte günahlardan kaçtığım zaman, safi, tertemiz, böyle birisi olmaya niyet ettiğim, girdiğim, sofiliğe başladığım yıllar. Bunları konuşmak bile güzel. Kendisinde bu vasıfların bulunmasına kadar daha güzeldir. Allah'ım hepimizi sofi meşrep ve sıfatlarıyla müzeyyen eylesin. Amin. Diyor ki Hacı Ubeydullah Hazretleri, sofiliğe ilk başladığım zamanlar Buhara'ya gitmiştim. Mübarek Şah Medresesi'nde Mevlana Hamidüddin Şaşi'nin oğlu Mevlana Hüsamettin ile karşılaştım. Yani Mevlana Emir Hüsamettin Buhari. Onunla karşılaşmıştım. Benimle tanıştıktan sonra fazlasıyla iltifat etti ve bana ilimle meşgul ol buyurdu.
Efendi babamız da Efendi Hazretlerimizin gençliğinde ne buyurmuş? Evladım şimdi çok ilimle meşgul ol, çok oku, yarın fırsatın olmayacak buyurmuş. İşte Efendi Hazretlerimizin zaten fırsatı olmadı. Daha sonra işte gözleri vesaire damar kuruması oldu. Keramet işte. Mevlana Hüsamettin Buhari ile karşılaştım diyor Hacı Ubeydullah Hazretleri. O bana dedi ki evladım ilimle meşgul ol dedi. Ardından dedeniz Şeyh Havendi Tahur ailemize çok yardımcı olmuş ve iltifatta bulunmuştur diyerek hürmette kusur etmedi. O medresede bana güzel bir oda ayırdı. Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin dedelerindendir. Şeyh Havendi Tahur Hazretleri. Bilmiyorum geçti mi gelecek mi? Onun durumuyla ilgili de bilgiler gelecek inşallah. Neyse bana medresede güzel bir oda ayırdı diyor. Yine Hacı Ubeydullah Hazretleri buyuruyor ki Mevlana Hüsamettin ile ilk karşılaştığım gün üzerimde menekşe renginde süslü bir kaftan vardı. Onu sırtımda görünce beğenmedi. Bana derviş böyle kaftan giyer mi dedi. Bu sitem üzerine derhal dışarıya çıktım. Bir adamın üzerinde basit bir elbise gördüm. Hemen kaftanımı onun elbisesiyle takas ettim. Bu şekilde içeriye girince elbisemi beğendi. Yine Hacı Ubeydullah Hazretleri anlatıyor. Mevlana Hüsamettin Hazretleri'nin, bu Hüsamettin Buhari Hazretleri, Mevlana Hüsamettin Hazretleri'nin cemiyet ve istigrakları çok kuvvetliydi. Allah'ım bize de ikram eyle ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbi. Şu günlerimiz boşa boşa geçiyor böyle. İstigrak, cemiyet. Allah'ım lütfunla kereminle ihsan eyle ya. Bunları konuşmak ne kadar güzel. Yaşamak kim bilir daha nasıl güzeldir. İstigrakları o kadar kuvvetliydi ki zevksiz bir insan bile onun cezbesine kapılırdı. Arkadaşlar her insanın bir tadı, lezzeti, güzelliği var. Siz de bunu tadıyorsunuzdur. Ancak kimlerin lezzeti vardır biliyorsunuz mu? Bunu anlayacak insanlar bir tarikat meşrep, tarikattan bir şeyler kendisinde olması lazım. Mesela ilim ehli, ilim ehlinin zevkini alır, onun tadını alır. Ama işte tatmayı bilene, cahil gelse ondan ne tadı alabilecek mesela? Mesela tarikat erbabı bir de hem ilim hem amel hem ihlas tarikata çalışan bir zatın yanında o ayetleri hadisleri bir dinlemek, ilimle meşgul olmak var ya, o zatın sıfatlarını, lataiflerini tatmak, onun kokusunu almak seni o kişiye nasıl hayran bırakıyor, nasıl ondan kemalat elde ediyorsun, ruhun tabiri caizse gıdasını alıyor. Bambaşka bir şey bu ya. Şimdi belki de bana diyorsunuz ki bu hoca ne diyor ya?
İşte Mevlana Hüsamettin Hazretleri'nin o kadar güzel cemiyet ve istigrak halleri vardı ki zevksiz bir insan bile onun cezbesine kapılırdı yani. Cemiyetin harareti yükselince cezbe hali kendisine galebe gelirdi böyle. Bu haldeyken kış günlerinde buzu kırar, ayaklarını soğuk suyun içerisine sokardı. Göğsünün böyle düğmelerini çözer ve buralarına böyle soğuk su saçardı. Efendi Hazretlerimiz kışın ortasında buzlu su getirin. Bir su getirdiler. Biraz içti. Bir su daha verin. Soğuk bir su. Biraz soğuk olsun getiriyorlar. Buz gibi suları getiriyorlar. Onu içiyor. Kışın ortasında. Rahmetli Hacı Salih Efendi. Böyle artık buz sürüyor böyle ayaklarına, ellerine vesaire. Ben öyle birini tanıyorum arkadaşlar. Elinde sürekli zikir, tesbih. Ayrıyetten de kendine has bir seccadiyesi vardı. Camiye bile gitse o seccadiyeyi yanına götürürdü. Şaka gibi geliyor değil mi? Adam dedi ki bir gün, vallahi bazen öyle oluyor ki dedi, seccadiyeyi sıkıyorum su çıkıyor dedi. Akıl alıyor mu bunu? Ne insanlar tanıdık ya. Mirza Ulu Bey istemediği halde ısrar ederek onu Buhara kadısı yaptı. Yani Mevlana Hüsamettin Hazretlerini Buhara kadısı yaptı. Hüsamettin Hazretleri mahkemede davalara bakarken kadı oldu ya, bir grup talip de uzakta oturarak ona teveccüh ederler ve kendilerinden cemiyet halini elde ederlerdi. <laughs> Allah Allah. O kadılık yapıyor şimdi kadılık kürsüsünde Mevlana Emir Hüsamettin Buhari Hazretleri kadılık kürsüsünde böyle hüküm verirken falan filan dervişler de uzakta oturuyorlar böyle. Oradan böyle teveccüh ediyorlar ki ondan bir şeyler istifade edelim diye. Cemiyet halini tahsil edelim ondan diye. Ben de onun mahkemelerinde hazır bulunurdum diyor. Tam karşılarında bir pencere vardı böyle. Mahkemenin karşısında. Ben onu görürdüm o pencereden. Fakat onlar beni görmezdi o Mevlana Emir Hüsamettin Buhari Hazretleri. O pencereden onu seyrederdim. Bu kadar zor davalar içerisinde bile Hacegan büyüklerinin hallerine aykırı bir hata veya gaflete düştüğünü hiç görmedim diyor. Hallerini ve cemiyetini gizlemeye çaba sarf ederler. Onları türlü türlü libas ve perdelerle örterlerdi böyle o hallerini. Böylece kendilerinden hiçbir şekilde bir hal zahir olmazdı böyle. Kendisini gizlemeyi çok iyi bilirdi. Birçok kere batıni halleri gizleyecek en iyi perdenin ilim ehli gibi davranmak olduğunu, zira onların hem anlatmak suretiyle halka faydalı olduklarını hem de dinlemekle onlardan istifade ettiklerini söylerdi.
Tarikatı Nakşibendi Aliye'de hem ilim, hem amel, hem ihlas var. Bazıları var, ilim yolunu bırakmışlar, sadece tarikata çalışıyorlar. Bazıları da var ki sadece ilime yönelmişler, tarikat yok. İkisi de nakıs, eksik. Ama Efendi Hazretlerimizin yolu, Tarikatı Nakşibendiye Aliye, Halidiye, bu var ya, medrese, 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 ilim, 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 aynı zamanda dervişlik. Bak ne buyurdu? Mevlana Emir Hüsamettin Hazretleri dedi ki bir keresinde, batını gizleyecek en iyi perdenin ilim olduğunu söyledi. İlim ehli gibi davranmak olduğunu. Zira çünkü ilim ehli hem anlatmak suretiyle halka faydalı oluyorlar, hem de halkı dinlemekle onlardan da istifade ediyorlar. Mevlana Abdurrahman Cami Hazretleri Nefatül Üns'te şöyle der. Buhara'ya gittiğim zaman Hamidüddin Şaşi'nin oğlu Mevlana Hüsamettin'in sohbetiyle müşerref oldum. İçimde bir sıkıntı ve ızdırap vardı. Bana dedi ki murakabenin hakikati neymiş? Ümit var olarak beklemektir. Biz şimdi murakabe yapıyoruz. Ah, 1,5 saat nasıl geçecek şimdi? 1,5 saat uyusam, ah bir geçkinlik falan gelse de şöyle bir kalksam 1,5 saat olmuş olsa. Halbuki murakabeden maksat neymiş? Murakabe ümit var içerisinde oturmak. Oturuyorsun ya, artık dersin neyse ona göre zaten söylüyorlar. İşte murakabeyi ahadiyet diyelim mesela. O pencere, o dairenin içerisinde oturuyorsun böyle. Ama nasıl oturuyorsun? Ümit var olarak beklemek. Ümit halinde beklemek. Tamam mı? Evet. Bana dedi ki Mevlana Emir Hamidüddin Hazretleri diyor. Hamidüddin Şaşi'nin oğlu Mevlana Hüsamettin, estağfurullah. Emir Hüsamettin Hazretleri bana dedi ki murakabenin hakikati ümit var olarak beklemektir. Seyri sülûkün sonu ise bu beklentinin gerçekleşmesidir. Seyri sülûkün sonunda ne varmış? Ümit var olarak bekle, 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 bekle. En sonunda bu beklentinin gerçekleşmesidir. Kimisine bir anda verirler, kimisine bir günde verirler, kimisine bir gün verirler ama bir gün verirler inşallah.
Evet. Ümit varlık hali ise, ümit varlık, bir adam neden ümitli olur? Ümit varlık ise muhabbetin coşmasından meydana gelir. Salik bunlarla gereği, gerçeği anladıktan sonra artık ona bu bekleyişten başka bir rehber ve kılavuz gerekmez. Bu bekleyiş onu arzu ettiği amacına eriştirir. Murakabedeki bekleyiş onu amacına ulaştırır. Ama ümit var olarak beklemek lazım. Ümit var olarak beklemek ise neyden meydana gelir? Muhabbetin coşmasından. Muhabbet nasıl coşar? Muhabbet ittiba ile coşar. Anladık mı? Nasıl mesela şimdi? Muhabbet, ittiba muhabbeti meydana getirir. İttiba muhabbeti meydana getirir. İttiba uymak. Sözlen, fiilen, kavlen, amelen her halde ittiba neyi meydana getirir? Muhabbeti meydana getirir. Muhabbet neyi meydana getirir? Ümit var olmayı meydana getirir. Ümit var olmak neyi meydana getirir? Maksadı tahsil eder. Allah Allah. Ya Rabbi hepimize imdad eyle. Evet. Bir şey anlatacaktım. Aklıma bir şey geldi gitti. Aklıma bir şey geldi gitti. Bugün batılda da insanlar böyle değil midir? Sever, onun gibi giyinir, onun gibi yer, onun gibi içer, onun gibi hareketler yapar yapar. Bundan maksadı da bir gün onun gibi olabilmektir. Hacı Ubeydullah Hazretleri buyurdu ki, Mevlana Hüsamettin babası Hamidüddin Şaşi'nin ölüm hastalığı sırasında yanındaymış. Bak burayı çok iyi dinleyin. Efendi Hazretlerimiz burasını hep anlatıyor. Mevlana Hüsamettin Hazretleri çok büyük, işte sabahtan beri onu anlatıyoruz işte. Onun babası Hamidüddin Şaşi Hazretleri, o da az birisi değil. Alim birisi, hatta geride geçti. Şahin Nakşibend Hazretlerini sever, tazim eder. Evet. İşte babası ölüm döşeğindeydi. O da babasının başındaydı. Baktı ki babasını çok endişeli gördü. Dedi ki baba ne oldu böyle diye sordu. Babası dedi ki evladım benden kalbi selim istiyorlar. Ayet-i kerimede geçiyor ya. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالُ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِكَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün ne mal ne evlatlar ne para pul hiçbirisi fayda vermeyecek. İlla men etallâhe bi kalbin selim, ancak Allah'a selim kalp ile gelenler onlar fayda görecekler. Yavrum dedi benden kalbi selim istiyorlar. O da bende yok. Nasıl elde edeceğim ki şimdi ben dedi. Onu da bilmiyorum dedi.
Mevlana Hüsamettin Hazretleri de dedi ki, bir an dedi benimle beraber olun baba dedi. Yani bana kalbini ver. Kalbini bana bağla. Yani bana rabıta yap diyor, tamam mı? Beni düşün, kalbini bana ver. Bir an dedi benimle beraber olun, o zaman anlarsınız dedi. Kalbi selim neymiş? Neyse yaptı. O da ona bir teveccüh etti. Bir süre sonra Hamidüddin Şaşi'nin içinin sükunete erdiğini gördü. Gözlerini açarak şöyle dedi. Babasına teveccüh etti ya. Hamidüddin Şaşi'ye teveccüh etti babasına. Babası gözlerini bir açtı. Ey oğul, Allah seni mükafatlandırsın. Ömrümüzü meğer bu tarikat yoluna harcamamız gerekiyormuş. Yazıklar olsun ki biz onu kaybettik dedi koskoca alim. Ve bak ne diyor devamında. Hamidüddin Şaşi böylece salih bir evlat bereketiyle tam bir gönül huzuru içerisinde ahirete irtihal etti. Yani imanını kurtardı salih bir evlat sebebiyle. İlim de kurtaramayacak belki de insanı. Allah Allah. Arkadaşlar. Hoca ne anlatıyorsun sen ya? Abi sen basit bir insan değilsin. Bak ben sana onu söyleyeyim. Sen, ben bizdeki kabiliyeti zayi ediyoruz bu dünya çöplüğüne atmakla. Mevlana Kemal Meydani, Emir Hamza'nın ikinci halifesidir bu. Semerkand'a bağlı Kufiyin kasabasının Meydan köyündendir. Bir de Emir Büzürg ve Emir Hurt. Emir Hamza'nın 3. ve 4. halifeleridir bunlar. Her ikisi de Emir Hamza'nın ağabeyi Emir Burhan'ın oğullarıdır demiş. Evet, buradan devam edeceğim inşallah. Şuraya koyayım. Bu kadarlık yeter inşallah. Yine bu seriyi devam ettireceğiz. Ben bu kitaptan çok zevk alıyorum. 5 kere okudum bunu. Yani başka bir şeye takılmayalım. Ya işte hocam bunun Osmanlıcasını mı okuyalım bilmem. Ya abi sen ne anlıyorsan onu oku, tamam mı? Sana faydası var mı? Sen ona baksana. Bana faydası var. Ben bu kitabı 5 kere bitirdim. Hala da elimden bırakamıyorum. Beni tanıyanlar yıllardır bilirler. Abi biz bu işe bakalım, tamam mı? Biz manaya bakalım, manaya. Allah manayı hakkıyla yaşamayı bize ihsan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.